Primer myelofibrozis tanısının konulmasında hastanın klinik bulguları ve laboratuvar bulgularından yararlanılır. Hastanın kliniğinde ilerleyen bir halsizliğinin olması ki bu kansızlığa işaret eder ve dalak büyüklüğüne ait semptom ve bulgularının olması, erken doyma gibi, karın ağrısı gibi ve fizik muayenede belirgin büyük bir dalak tespit edilmesi tanı konusunda bizi şüphelendirir. Kan sayımı incelemesinde hemoglobin değerinin düşük olması, beyaz küre sayısının düşük ya da yüksek olması, PLT denilen trombositlerin pıhtılaşma hücrelerinin çoğu zaman düşük, bazen de yüksek olması tanı açısından önemlidir. Böyle bir durumda ilk yapılacak şey periferik yayma dediğimiz kanın mikroskopik incelemesidir. Burada da normalde görülmesi gereken al yuvar ve ak yuvarlarla birlikte bu hücrelerin daha genç öncü hücreleri olan kemik iliğindeki formlarının görünmesi myelofibrozis tanısındaki şüpheyi kuvvetlendirir. Ek yardımcı bulgular arasında LDH denilen, laktat dehidrogenaz denilen bir hücre içi enziminin yüksek olması, kemik iliği biyopsisinde kemik iliğinin fibrozis dokusu, bağ dokusuyla dolu olması ve bu hastalığın patogenezinde yani oluşum mekanizmasında önemli olan bazı sonradan kazanılmış genetik mutasyonların bulunması tanıyı destekler. Bu nedenle ilerleyen halsizliği ve yorgunluğu olup kan sayımında hemoglobin değerlerinde de ilerleyici bir düşme olan hastalarımızın özellikle de fizik muayene sırasında büyük bir dalak boyutu tespit edilmişse mutlaka myelofibrozis yönünden değerlendirilmesi gerekir.